Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ömer dizisinde bizleri heyecanlı sahneler bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Yeni bölüm fragmanı da yayınlandı bu arada. Yeni bölüm fragmanından da anladığımız kadarıyla arkadaşlar Gamze büyük bir çaba içerisinde evini, yuvasını tekrardan kurabilmek için elinden geleni yapmaya çalışan Gamze'nin evi tekrardan temizleyip yıkadığını fragmanda görüyoruz arkadaşlar. Ama Ömer bu sefer tam tersi arkadaşlar. Hiçbir şekilde Gamze ile birlikte olmak istemiyor ve Gamze'ye kini hiç bitmiyor arkadaşlar. Gamze'nin ise Ömer'in babası Reşat ile arasının daha da düzeldiğini fragmanda görüyoruz arkadaşlar. Hatta tek destekçisi ise Ömer'in babası Reşat oldu diyebiliriz. Yeni bölüm fragmanda anladığımız kadarıyla arkadaşlar Ömer Vildan denen o kadın ile görüşüyor arkadaşlar. Ve onun nasıl bu duruma düştüğünü, nasıl bu hallere düştüğünü öğrenen Ömer bunun sebebinin abisi Tahir olduğunu öğrendikten sonra arkadaşlar abisiyle de adeta birbirlerine giriyorlar. Ömer dizisinde önümüzdeki bölümlerde bizleri aksiyon dolu, heyecan dolu sahnelerin beklediğini söyleyebilirim. Arkadaşlar bu bölümü de kaçırmayın. Ömer dizisine ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.